Diyor ki Rabbimiz وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ. Kasem olsun ki biz Musa'ya kitabı verdik. مِنْ بَعْدِ مَا أَهْلَكْنَا الْقُرُونَ الْأُولَى. İlk nesilleri helak ettikten sonra biz Musa'ya kitabı verdik. بَصَائِرَ لِلنَّاسِ. İnsanları basiretli kılan, içinde basiretlerin bulunduğu bir kitap. Ve huden, içinde hidayet olan bir kitap. Ve rahmeten, içerisinde rahmet olan bir kitap. لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. Umulur ki onlar düşünüp öğüt alırlar. Allah Azze ve Celle diyor ki biz ilk nesilleri helak ettikten sonra Ad'ı, Semud'u, Medyen halkını helak ettikten sonra biz Musa Aleyhisselam'a getirdik, bir tane kitap verdik. Ve bu kitabın üç tane özelliği vardır diyor Rabbimiz. Biri, bu kitap basiretli bir kitaptır. Okuyanları basiretli kılar. İkincisi, bu kitap insanları Allah'ın rahmetine ulaştırır. Okuyan Allah'ın rahmetine ulaşır. Üçüncüsü, bu kitap insanları sapkınlıklardan kurtarır. Çünkü içerisinde hidayet vardır. Umulur ki bunun üzerinde düşünüp insanlar öğüt alırlar diyor. Bu ayet-i kerime ile alakalı ilk bilmemiz gereken meseleyi bize Peygamberimizin sahabesinden Ebu Said el-Hudri söylüyor. Ebu Said el-Hudri diyor ki Musa aleyhisselama kadar Allah cihadı farz kılmamıştı. Bir kavim azgınlaştığı zaman Allah azze ve celle onları helak ederdi. Umumen Müslümanların dışında hiç kimseyi bırakmayacak şekilde o kavmi helak ederdi. Fakat Musa aleyhisselam gönderildikten sonra Allah cihadı farz kıldı ve artık toplumları umumen helak etmeyi Allah azze ve celle bıraktı diyor. Bu biz ilk nesilleri helak ettikten sonra Musa'ya kitap verdik ayetinden kastedilen budur diyor. Yani bu Ebu Said el-Hudri bize ne demek istiyor? Şunu demek istiyor. Ey İslam ümmeti diyor, Allah Musa aleyhisselama kadar kafirleri helak etmeyi kendisi üstlenmişti. Müslümanların vazifesi belliydi. Müslümanlar insanları Allah'a çağıracaklar, davet yapacaklar, gerisine kesinlikle karışmayacaklar. Allah dilediği bir zamanda, dilediği bir mekanda bütün kafirleri helak edecek ve müminleri o kafirlerin arasından kurtaracak. Lakin Musa aleyhisselam geldikten sonra Allah dedi ki artık ben kafirleri helak etme işini size bırakıyorum. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem müminlere dedi ki: "Cahidul müşrikîne bi emvalikum ve enfusikum ve elsinetikum." Müşriklerle mallarınızla, canlarınızla ve dilleriniz ile cihad ediniz dedi. Yani Musa aleyhisselamla beraber kafirlerle mücadeleyi Allah bu ümmetin omuzlarına bıraktı. Bu ümmetin omuzlarının üzerindeki bir yüktür. Cihad edecek olan kafirler, Allah düşmanlarına karşı savaşacak olanlar bu ümmetin çocuklarıdır. Artık Allah hiçbir kavmi en küçüğünden en büyüğüne kadar Müslümanları o beldeden çıkardıktan sonra helak edecek değildir.